Şimdi önce o Twitter'la ilgili doğrusu hayret ettim. Twitter açık biliyorsun. Ben iki hesap takip ediyordum. Onlar aynı şekilde devam ediyor. Yani neler yazıldıysa anlayamadım onu. Ee, ikincisi e, bu mitingle ilgili ben Cumhurbaşkanlığından ayrıldıktan sonra söyledim e, nasıl bir hayat tarzım olacağını. Bugün doğrusu e, bilgilerimi, tecrübelerimi bir vakıf çalışması çerçevesi içerisinde hep paylaşmak için e, uğraşıyorum. Dolayısıyla aktif bir siyasi gündemin içerisinde olmadığım için e, mitinge katılamayacağım. Bunu başka yönlere çekmenin bir anlamı yok. E, yani gayet açık bir şekilde bunun üzerinden kimse bir spekülasyon yapmasın, yanlış olur. E, diğer taraftan da yine Cumhurbaşkanlığından ayrılırken ben söyledim o zaman, e, nihayette partinin kurucusuyum, ilk başbakanıyım, ilk cumhurbaşkanıyım. Dolayısıyla e, bu anlamda yerim tabii belli, nerede durduğum belli. Ayrıca yine tecrübelerimi, bütün e, bilgilerimi de hep arkadaşlarımla her zaman hep zaman zaman paylaşıyorum. Yeri geldiğinde de paylaşmaya tabii ki her zaman hazırım. Sağ olun. Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
H D P'ye oy verebilirle ilgili. Şöyle söyledim işte, benim yerim belli, ben bir parti kurucusuyum. Ee, siyasi parti başkanlarının e, zaman zaman benimle ilgili güzel söyledikleri güzel sözlerde teşekkür ederim tabii hepsine. Ama nihayette bir partinin kurucusuyum ve yerim de belli.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.